Şimdi koyu renk ipliğimizle işimiz bitti. Simle işimiz var. İlk simle ortasına yine arkadan simimizi yürüteceğiz. Elbette ki renk ve iplik çeşitiniz ne kadar çoksa e, biraz vakit alması da o kadar fazla oluyor. E, orijinalinde demin hoca hanım da değindi, hep tek renk Antep işleri. Sanıyorum tek renk daha kolay olacak herhalde, değil mi hoca hanım?
Tabii ki. Bu renklendirmeler zaten sonradan ortaya çıkmış.
Evet. Çıktı.
Evet.
Şimdi ben simle, ipliğimle,
İlk gördüğümüz Antep işi örnekleri hep kumaşın tonlarıyla işlenmişti renk olarak. Türkan Hanım şimdi
evet hoca hanım, böyle tek tek
kumaştaki iplikleri döne döne sarıyor.
şu biraz bollaşıyor. Ona dikkat ediyorum.
Kumaşın kendi ipliği artı şeklindeydi. Üzerine diğer işleme yapacağımız, yaptığımız iplikle çarpı şeklinde bir daha iplik attı. sekiz tane iplik oluştu. O ipliğin üzerinde geri dönerek örümcek ajurunun ilk yapımına başlamış oldu.
Sanıyorum iki sıra hep standart oluyor bunların, değil mi? Sarmaları da hocam hepsinde, e, evet diğerlerinde de öyle.
Evet. Diğer renge geçmemiz gerekiyor.
İki sıra sim. Ondan sonra da kenarını doldurana kadar da koyu yeşilimizden güzel sararak ajurumuzu tamamlamış oluyoruz.
Ama bu söylediğiniz bizim bu desenimiz için geçerli.
Evet, evet. Ha, öbürlerinde örneğin şunlarda nasıl yapılıyordu hocam?
Başka bir, başka bir örnekte tek renkle çalışılabilir. Onda sadece filtre var.
Evet.
Bunda ajur yok. Sadece filtremiz var. Herhangi bir filtrenin üzerine herhangi bir ajur yapmamışız onda.
Evet. Şimdi simle işim bitti.
Bu desenimize göre değişen bir şey çünkü.
Sim ipimi gördüğünüz gibi koparmıyorum. Sonra arkadan yürütüp öbür motifi kurarken yine kullanacağım.
Diğerin
Bunu bu kenarda bırakıyorum. Asıl koyu renk iple çalışacağımı bu şekilde kenardan merkeze doğru gelip tek tek sararak Hoca hanım, bu çok dikkat isteyen bir nakış. Ee, biraz zor. Hata yaptığınız zaman geriye dönüşü çok, evet, etmiyor.
Hata kabul etmiyor. Onun için çok dikkatli, tekrar tekrar sayarak yapmamız gerekiyor.
Ama çok diğer daha zevkli yapılan, hiç stres yapmayan nakış türevlerimiz de var. Onlar hangisiydi hoca hanım?
Evet, şu görmüş olduğunuz çizilerek yapılan nakışlarımız var bir de.
Daha zevkli, rahat. Evet.
Gölge işimiz basit nakış iğnelerinden. Bu görmüş olduğunuz da çin iğnesi. Bu da sık dokunuşlu kumaşlara çizilerek işleniyor. Kenarlarını süsleme amacıyla ajurlar yapabiliyoruz. Şu görmüş olduğunuz hesap işinin en ağır örneklerinden biri. Ben şöyle size daha buna makrameli saçak yapıyoruz. Henüz tamamlanmadı. Bu hem çok ağır hem çok güzel bir örneğimiz. Bu da gene yöresel dokumalarla hesap işi örneğimiz. Bunları hep bugüne kadar yayınlanmış olan kitaplardan ya da eğer elimize geçerse çevrelerden alıp çevreleri onların üzerinden desen çıkararak çalışıyoruz.
Örneğin sanıyorum sizin e, Bursalısınız, sizin burada özellikle sünnetlerde süslenen yatakların e, çevrelerden değil mi?
Evet, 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 evet.
Getirdiğiniz birçok örnekler de var öyle, ölmesin, değerlensin diye.
Ben onları Umur Bey'den temin etmiştim.
Evet.
Umur Bey'de çevre örnekleri çok fazla. Biz antikacılardan yararlanmak istiyoruz bu konuda ama onlar vermek istemiyor bize örneklerini. Yani örneklerimiz yurt dışına gidip de kaybolmasın. Biz onları yaşatmak istiyoruz. Özellikle hesap işini.
Öğretmenim bayağı bunu sardım. Artık kenarda e, o attığımız sekiz oluşan ipimizin pek bir boş yeri kalmadı.
Bittiyse tamam, o zaman diğer motife geçmemiz gerekiyor.
Evet, diğer motife geçeceğiz.
Aynı işlemi onda da tekrarlayacağız.
Evet.
Kumaşın ipliği orada da artı şeklinde kaldı.
Evet.
Şimdi onun üzerine iplik işleme yaptığımız iplikle bir çarpı şeklinde iplik atacağız.
Herhalde yeşil ipliğimiz biraz az kaldı ama evet.
Yeniden başlayacağız simle ortasından onu tuttururuz. Antep işi ve hesap işi sadece sayılarak yapılan bir işleme. Asla çizmek yok bunlarda. Ve asla şaşırmak yok. Yani bir iplik kaydırdık mı İşleme bitmesine yakın hata çıkıyor ortaya ve bir sürü yapmış olduğumuz emek boşuna gidiyor. Söküp düzeltmek zorunda kalıyoruz.
Hoca hanım, biz şimdi buradakini de aynı şekilde yapacağız.
Bütün, evet.
Ee, belki arkadaşlar karşıdan şunu farklı görüyorlar ama biz orada renk çalıştık. Ee, evet, bir estetik açıdan renk değişikliği oldu.
Sadece rengini değiştirdik. Yani
Bundan sonraki işlemlerimizde
şu ilk aşamasıydı motifimizin.
evet.
Bu ikinci aşaması ve son aşaması da böyle olacak. Hanımlar, bugün size Antep işi konusunda yardımcı olmaya çalıştık. Eğer siz de yapmak istiyorsanız, bu Antep işi konusunda bir ürün ortaya çıkarmak istiyorsanız malzemelerinizi temin edip uygun bir deseni de bulursanız siz de bizim gibi yapabilirsiniz. Türkan Hanım, size de teşekkürler.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Yardımcı oldunuz.
Ama hanımlara bir ne diyelim söyleyeceğim bir çift cümle var. Hanımlar lütfen boş vakitlerinizi değerlendirin. Evde boş oturmayın. Özellikle Nilüfer Belediyesi'nin verdiği birçok, bir tek el nakışı değil, birçok hizmet ve eğitim kursları var. Hepinizi bekliyoruz, beraber olalım.